Bayi sorduk. Programımızda bugün Volkswagen T-Roc Style modelini detaylı şekilde inceliyoruz. Kompakt S U V segmentinde yer alan bu model, keskin hatları, sportif duruşu ve gelişmiş donanımlarıyla dikkat çekiyor. Yüksek sürüş pozisyonu ve geniş iç hacmiyle hem şehir içinde hem de uzun yolculuklarda konfor sunuyor. Style donanım seviyesinde L E D Matrix farlar, dijital gösterge paneli, ambiyans aydınlatma ve ergonomik spor koltuklar gibi özellikler öne çıkıyor. Ayrıca adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı ve çarpışma önleyici frenleme sistemi gibi güvenlik donanımları da standart olarak sunuluyor. Performans tarafında verimli motor seçenekleriyle yakıt tasarrufu sağlarken D S G şanzıman sayesinde vites geçişleri son derece akıcı. Volkswagen'in premium detaylarla güçlendirdiği T-Roc Style, segmentindeki en iddialı modellerden biri olarak öne çıkıyor. Bu modelin liste fiyatı iki milyon yüz altmış beş bin Türk Lirası olarak belirlenmiş. Ancak farklı bayilerde önemli fiyat avantajları mevcut. En uygun fiyat bir milyon sekiz yüz on sekiz bin T L seviyesinde ve bu da tam üç yüz kırk yedi bin T L'lik büyük bir indirim anlamına geliyor. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olun, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.